Değerli izleyiciler, dün yasakların kalkma olasılığı en yüksek 10 il ve en son 10 ili sizlere tek tek söylemiştim. Bugün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca konuyla ilgili daha net bilgiler paylaştı ve ilk normalleşecek 2 ilin ismini verdi. Bu iki ilde hem restoran ve kafeler açılabilecek hem de sokağa çıkma kısıtlamaları kaldırılacak. Şimdi konuyla ilgili detay kısmına geçelim. 1 Mart'tan itibaren başlayacak olan normalleşme sürecinin detayları yavaş yavaş belli oluyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vaka sayılarının ortalamalarına göre illeri mavi, sarı, turuncu ve kırmızı renkte kategorize edeceklerini söyledi. Bakan Koca şu anda iki ilin mavi kategoride yer aldığını belirtirken bu illerde restoranların açılmasının ve sokak kısıtlamalarının kaldırılmasının mümkün olacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları sonrası herkes hangi ilde kısıtlamalar kalkacak sorusuna yanıt arıyordu. Normalleşme planını Sağlık Bakanı Fahrettin Koca detaylarla anlattı. Gazeteci Okan Müderrisoğlu'na önemli açıklamalarda bulunan Koca, normalleşme haritasında illerin risk durumuna göre mavi, sarı, turuncu ve kırmızı olmak üzere 4 renge ayrılacağını söyledi. Vaka sayısı ortalamalarına göre düşük riskli iller mavi, orta riskli olanlar sarı, yüksek riskli olanlar turuncu ve çok yüksek riskli iller ise kırmızı renkle gösterilecek. Şu anda mavi kategoride sadece 2 tane il bulunuyor. Bunlar da Hakkari ve Şırnak. Rengi mavi olan illerde restoranların açılmasının ve sokak kısıtlamalarının kaldırılmasının mümkün olabileceğini söyleyen Koca, vaka sayısı 100 binde 10'un altındakiler mavi, 11 ile 35 arasında olanlar sarı, 36 ile 100 arası olanlar turuncu ve 100'ün üzerindeki yerlerin ise kırmızı renkte gösterileceğini ifade etti. Tekrarlamamda fayda var. Şu an için normalleşecek iller listesinde sadece 2 tane il bulunuyor. Onlar da Hakkari ve Şırnak. Konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşandığında veya listeye yeni iller eklendiğinde anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.